Bu kilim on beş yıl önce Ikea'dan almış olduğumuz bir kilim. Gördüğünüz gibi kenarları artık kötü oldu, kullanmıyoruz. Ben bunu bugün kamp sandalyesine dönüştüreceğim sizlerle birlikte. Öncelikle dikiş payımızı şu şekilde katlıyorum. Boruların geçeceği yerlere şu iki parmak kadar bir pay bırakacağım. Ee, daha önceki oturma alanım kırk altı santim idi. O yüzden kenarlarına şöyle dokuz santimlik bir dikiş payı bırakıp şöyle iğneliyorum ki dikiş esnasında bana kolaylık sağlasın diye. Şu kısımlarını şöyle dikeceğim. Şu kısımlarını elimde diktim. Şimdi uzunluğunu ayarlamak için ölçüm yapıyorum. Önceki kamp sandalyemin boyu seksen sekiz santim idi. Şöyle ayarlıyorum. Şimdi ben bunu bu şekilde kıvıracağım. Şöyle. Şöyle kıvırdım. İç kısmına şöyle eski bir kot paçasını tam ortaya koyuyorum. Şu şekilde.
Yanlardan yine dokuz santim gelecek şekilde şöyle dikeceğim. Şu kısımda gelen borular bu kilimi zedelemesin diye bir ekstra bir bariyer koyuyorum bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Katlanma yerimiz burası. Şuralardan dikeceğim. Şu şekilde de bir kapak yapacağım şöyle şu şekilde. Bakın içeri koyduğumuz kot pantolonun seviyesini geçtik. Şöyle. Benim kilim biraz büyük olduğu için şu şekilde katlıyorum. Ve bu taraftan dikmeye devam ediyorum. Arkada potluk yapmasın diye. Tekrar geri dönüyorum. Şu taraftan da bakarak. Şu şekilde. Şu şekilde kıvırmaya çalışıyorum. Bu tarafı göstereyim size. Bakın. Kot pantolonun seviyesine kadar indim. Direkler şu şekilde şöyle gelecek yani. Bu seviyeye kadar indim. Şunu da şöyle kıvırdım ki daha düzgün olsun diye. Zaten alt tarafı diktiğim için bu üst katmanı çok önemsemiyorum. Rastgele geçiyorum. Dikiş işlemim bitti. Şurayı kilitliyorum. İpin çıkmaması için de şöyle biraz daha geri dönüyorum. Evet, kamp sandalyemizin üst kısmı tamamlandı. Şu şekilde iki tarafta dikildi. Kamp sandalyenin üzerindeki kapaklardan elinizde yok ise şöyle otellerde verilen duş jeli ve şampuanların kapakları da aynı işlevi görebilir. Şöyle üzerine koyarsanız, hafif şöyle çakmakla dolandırırsanız tam demirin formunu alacaktır. Şimdi sizinle birlikte kamp sandalyemi kuruyorum. Sandalyemi şu şekilde açtım.
Bakın şu kısmı kotla birlikte alacağım. Şöyle içeri dikmiş olduğum kotla birlikte alıyorum. Yerleştirdim. Şuraya geçiriyorum. Siz şu kısmı bir üç parmak kadar bir pay bırakabilirsiniz. Ben boru kadar pay, pay bırakmıştım, iki santim. Biraz az geldi. Şuradaki demir payını ben düşünemedim. Şu şekilde kamp sandalyem hazır. Şu arka tarafta göstereyim size. Arka taraftaki şu potluğu gidermek için şöyle bir iğneyle tutturabilirsiniz. Şu şekilde kamp sandalyem hazır. Sizin için bir deneyim istiyorsanız şöyle oturayım. Evet, normal kamp sandalyesine göre çok daha rahat. Benim videom bu şekildeydi. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.